Güneş kremleri kanser yapar mı? Güneş koruyucularını en başta cilt kanserini önlemek amacıyla kullanıyoruz. Çünkü güneş koruyucuları ultraviyoleye karşı koruma sağlıyorlar. Ancak bu içeriklerin güvenirlikleri ve sağlık üzerine etkileri zaman zaman tartışma konusu oluyor. Şu ana kadar yapılan bilimsel çalışmalar güneş kremlerinin kanser yaptığına dair kesin bir kanıt sunmamakta. Ama bir tane mimli bir ajan var kimyasal koruyucular içinde, oksibenzon. Bu içerik alerjik reaksiyonlara sebep olabiliyor. Çocuklarda da endokrin problemlere yol açabileceği öne sürülüyor. Hemen parantez açalım. Biz zaten çocuklarda kimyasal değil, fiziksel koruyucuları tercih ediyoruz. İşte bu maddenin kremler içinde kullanılan miktarıyla da kanser oluştuğuna dair kesin bir veri yok. Ama ultraviyolenin kanser yapıcı etkisi bariz ve gösterilmiş. Bu sebeple hem güneş koruyucu kullanımı hem de yanında şapka, gözlük, uzun kollu giysiler gibi diğer önlemleri alarak güneşten korunmayı çok önemsiyoruz.